Değerli futbol Prime Inter kadrosunu sizler için kurmaya çalıştık. Skriniar, Joao Perisic, Lautaro Martinez ve Icardi gibi starları takıma ekledik. Ve Juventus'a karşı oynanacak mücadele artık yeni sezon spikerliği öncesi son maçlardayız. Juventus maça başladı, iyi seyirler. Komperist, McKennie, Skriniar, Albert Costa, Albert Costa, Colpani şimdi ceza alanında. Devar bırakmadı onu. Lautaro, Lautaro bıraktı, geçmedi. Manuel Locatelli pası isabeti değil. Brozovic, Icardi, Icardi bıraktı, geçmedi. Gonzalez, Nicola Gonzalez gol! Top ağlarda! Nicola Gonzalez! Juventus 1-0 öne geçti. Nicola Gonzalez. 1-0 oldu 10. dakika. Locatelli. Kostic yeniden. Nicola Gonzalez. Ambiasso kazandı. Gagliardini. Gagliardini süratle gidiyor. Gagliardini vurdu, gol. Müthiş gol. Gagliardini. Gagliardini attı. 1-1 oldu. Inter'den 4 dakika sonra cevap geliyor. Gagliardini. Ceza sahası dışından müthiş bir gol. Skor 1-1 oldu değerli futbol sevenler. Gagliardini sahnede. Vlahovic, Devarş. Gagliardini, Brozovic. Çok iyi paslaşmalar. Inter'de Lautaro, Lautaro. Lautaro gidemedi. Lautaro. Kompleks. Devar. Gagliardini. Icardi aldı topu, Icardi kaleye baktı. Icardi gol! Mauro Icardi! Inter'in kaptanı sahnede. Mauro Icardi. Bir resital golü adeta Arjantinli golcüden. Mauro Icardi.
2-1 öne geçiyor Inter Juventus karşısında 23. dakikada kaptan sahnede. Kaluli, Manuel Locatelli. Locatelli. Locatelli boşluk arıyor. Baktı pasını geçmedi. Şimdi geriye. Padelli. Skriniar. Milan Skriniar. Joao Mario. Mario bıraktı şimdi. Lautaro Martinez gidiyor. Mario şimdi Icardi. Dokundu, kaleci kurtardı, korner. Üçüncü gole çok yaklaştı Inter. Brozovic gönderdi. Vicino direkt. Atak devam ediyor. Kafa vuruşu. Icardi, kaleci kurtardı. Mauro Icardi vurdu, yine kaleci. Yine çok yaklaştı gole Inter. Brozovic gönderdi bir kez daha. Vecino dokunamadı. Devar. Ambiaso. Vecino. Brozovic kale baktı. Plasesini yaptı. Top kalecide kalıyor. Devar. Vecino. Lautaro'ya geçmedi. McCain. Gragero. Perisic. Lautaro Martinez. Mario. Joao Mario vurdu dışarı. Joao Mario vurdu dışarı. Yine çok yaklaştı üçüncü gole Inter. İlk yarı normal sürede bir dakikanın içindeyiz. Oynamamış kabul edilen süre 3 dakika değerli futbol sevenler. Gragero, Kelly, Savona, Gonzalez sıyrıldı rakibinden. Gonzalez gidiyor, öndeki boş kanal kullanıyor. Nicola Gonzalez. Gonzalez gidiyor. Bıraktı pası. Locatelli orta pozisyonu arıyor. Icardi kazandı ve ilk yarı bitti. Orada ilk yarı bitti. Juventus 1, Inter 2 ilk yarının sonucu. Ve ikinci yarıya Inter başlıyor. Şimdi bir pas geldi ama Martinez'e geçmedi. McCain, Kelly, Kostic, McCain.
Nicola Gonzalez. Vlahovic. Kaç yapamadılar. Icardi. Perisic. Joao Mario. Icardi doğru geçmedi. Yavaş. Vecino, Lautaro, Icardi, Icardi'den Joao Mario, Joao Mario'dan Icardi, tekte vuracak ama Kalulu girdi araya. McCain, McCain, şimdi bıraktı pasını, Kolpias, Kostic, Kostic, şimdi Brozovic,
For this match was 72,300.
Perisic, Brozovic, Martinez geçmedi. McCain, Cambiaso, Icardi. Icardi bırakma topu. Brozovic şimdi Perisic aldı. Brozovic bıraktı pasını, geçmedi. Şimdi Manuel Locatelli. Icardi. Martinez bıraktı. Mario vuruyor. Kaleci kurtarıyor. Perisic. Lautaro Martinez çevirdi. Icardi dışarı. Direkt dibinden. Direkt dibinden top dışarı çıktı. Kelly. Douglas Luiz. Vlahovic. Vlahovic. Koopmeiners. Koopmeiners bıraktı. Gol pozisyonu, gol. 2-2 oldu. Juventus beraberliği buldu. Dusan Vlahovic. 2-2. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
77 minutes is number 9, Savic. Savic.
Savona.
Savic. Substitution on the field.
Turan.
Number 18.
Cino'ya geçmedi. Thuram.
Coming on to replace him is number 19.
Şimdi Kelly. Kelly. Pası. McCain. McCain. Bıraktı pasını. Boş bir alan. Locatelli. Topu tuttu anda. Icardi geldi, kazandı. Mauro Icardi gidiyor şimdi. Icardi süratli. Bıraktı pasını. Gagliardini. Ceza sahası Kalulu. McCain'in.
2 added minutes has been
McKennie. Şimdi Kopres.
Ve mücadele sona eriyor değerli futbol sevenler. Juventus 2, Inter 2. Kaptan Icardi görüntüde. Bugün golünü attı. Maçı 2-1 getirdi ama Vlahovic'in golü 2-2 ile maçın sonucunu belirledi.
And now I'd like to take a quick moment of your time to thank you all for your support today.
Juventus evinde Inter'le 2-2 beraber kalıyor. Prime Inter kadrosuyla herkese iyi günler diliyoruz. Lig maçlarında görüşmek dileğiyle.